Merhabalar. Üniversiteliler ve hayat boyu öğrenciler için hazırlanmış Dersten Sonra podcast'ine hoş geldin. Ben sana geçmişten seslenen Emre. Öncelikle hoş geldin Dilara. Nasılsın?
Hoş buldum. Çok iyiyim ve heyecanlıyım. Çünkü ilk kez daha önce birlikte felsefe dersi okumaları yaptığım birine konuk oluyorum. Birazcık bu gurur benim de olabilir mi Emre? Senin bir podcast'e başlamanla ilgili. O yüzden böyle şeyim, hani gururlu bir öğretmen <laughs> gibi hissediyorum.
Tabii ki de. Ben seni <laughs> çok çok teşekkür ederim öncelikle bu arada davetimi de kabul ettiğin için. Ben seni zaten ilk bahsettiğin gibi felsefe içeriklerinle tanıdım. Hatta Mısır'da niye felsefe gelişmedi, tam başlığı doğru telaffuz etmiyorum muhtemelen. O videonla böyle etkilenmiştim. Vay be demiştim. O zaman da yeni yeni felsefe öğrenmeye başlamıştım. Ama seni tanımayanlar için şu anda nelerle uğraşıyorsun? Neler yapıyorsun?
Ben felsefeyle uğraşıyorum. İşin özü bu, yani ilgi alanım bu. Hani şey sorusu vardır ya, ilgilerimiz ve neden para kazandığımızı birbirinden ayırmamız gereken bir dünyada yaşıyoruz genellikle. Benim ilgilendiğim şey felsefe ve bunu icra etme biçimlerim, işe dönüştürme kısmım da içerik üretimi. Hem bir YouTube kanalım hem bir podcast programım var. Aynı zamanda bu alanda köşe yazıları yazıyorum dergi ve gazetelerde. Ya da dönem dönem herkese açık atölyeler yapıyorum ki sen de bu atölyelere daha önce katılmıştın. Felsefe içerik üreticiliği benim mesleğim ve ilgilendiğim alanda genel başlıkta felsefe diye özetleyebiliriz.
Harika. Bir tane de yeni, en azından benim gördüğüm Instagram üzerinde bir yurt dışı projen de vardı şu anda. Ondan da biraz bahseder misin?
O aslında bir kitap belgesel projesi olarak düşünülmüştü başlangıçta. Felsefenin İzinde Yolculuk ismi. İsminden de anlaşılabileceği gibi batı dışı felsefeleri yerlerinde incelemeyi amaçlayan bir yolculuk, gezi belgesel diyebiliriz buna. Çünkü ben hani lisansta, yüksek lisansta önce Batı felsefesi odaklı bir eğitim gördüm. Sonra sanat tarihi okudum. Yine Batı sanatı üzerine odaklanmıştık. Ve içerik üreticiliği kariyerim boyunca insanlar bana sürekli ya şuraya da bir baksan, şu Doğu felsefesine de bir baksan, İslam felsefesine de bir baksan dediler. Ve şunu itiraf etmek doğru bence. Eğer içerik üreticisi olmasaydım böylesi ilgiler doğmayabilirdi bile. Yani ben oraya bakmazdım, doğrudan doktoraya başlardım ki keza başladım 2019'da doktora öğrencisi olarak. Ama içerik üretirken daha karşılıklı bir etkileşimle üretmeye devam ettiğiniz için şey oluyor bir yerden sonra. İnsanlar sizi etkilemeye başlıyor. Ve felsefenin izinde yolculuk da önce Hindistan'da Hinduizm, sonra Sri Lanka, Tayland'da Budizm, Japonya'da Zen'i inceledi. Şimdi Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da biraz daha İslam felsefesi, tasavvuf hattında dolanacağımız bir projeye döndü. Yolculuk boyunca hem podcast hem de YouTube videosu bölümleri yayınladık. Ama esasen gideceği yer hani süreç tamamlandığında bir kitap olacak.
Harika. Vallahi sabırsızlıkla bekliyorum. Peki birazcık hani geriye döndüğümüzde lisans yıllarından sonra yüksek lisans doktoraya da doğru ilerleriz. Sen üniversite hayatındaki öğrenme sürecini nasıl tasarlardın? Neler yapardın mesela ders esnasında?
Bence benim öğrenme sürecim ya da daha doğrusu felsefe öğrencilerinin öğrenme süreci biraz farklı. Şimdi benim lisansta bir sınav sorum vardı. Onu söyleyeyim ki bu argümanın altı da olsun. Heraklitos'un köpeği Sokrates'e havlar mı? Bu bir final <laughs> sorusuydu. Şimdi durum böyle olunca, yani özgün felsefe hocalarıyla karşılaşınca klasik anlamda mühendislik öğrencisinin çalıştığı gibi çalışamayacağınızı anlıyorsunuz. Çünkü bizde çok açık uçlu problemler var ve bu problemlerin birçoğu 2000-3000 senelik problemler ve o probleme ilişkin bambaşka bakış açıları var. Kimileri birbirlerinden tamamen farklı bir şey söylüyor. Burada doğru yanıt yoktur demiyorum bak. Daha doğru yanıtlar kesinlikle var. Çünkü yanlış denilen bir şey var felsefede. Hani şey denir ya, felsefede önemli olan sorulardır, yanıtlar değil. Bu biraz yanlış bir söylem. Amacımız yanıta erişmek değilse niye soru soralım bir defa? Burada daha doğru olan yanıtlar var. Bilimde de olduğu gibi. Ama böyle olduğu için de biraz çalışma düzeniniz de farklılaşmak durumunda kalıyor. Yani açıp bazı formülleri, tanımları ezberleyerek devam etmiyorsunuz. O yüzden benimki şey olmayabilir. Yani bir öğrenci tipinin çalışma modellemesi olmayabilir branşımdan dolayı. Lisanstaki öğrencilik hayatımda birinci sene çok kötü gitti her şey. Yani ben birinci senede ne yapacağımı bilemedim. Çünkü bambaşka bir fakülte, bambaşka bir alana geliyorum. Ve zannediyordum ki üniversiteye başladığımda, ya benim lisede felsefe, psikoloji derslerim çok iyiydi. Ben zaten her şeyi biliyorum. <laughs> Kibre bak, 90-100 alıyorum zaten bütün sözel derslerden. Çok rahat ederim. Çift ana dal yaparım.
Dilara'nın çap yapıp yapamayacağını ilerleyen dakikalarda öğreneceksin. Ama şu andan itibaren öğrenmeni istediğim çok güzel bir şey var. İlk 10 bölümde üniversiteliler veya hayat boyu öğrencilerin nasıl etkili öğrenebileceğiyle ilgili mini bir seri var. Bu bölümü kapattıktan sonra birinci bölümden itibaren başlayarak dinlemeye ne dersin? İlk bölümün linki açıklamalarda.
Muhtemelen bütün böyle sosyoloji, psikoloji, felsefe öğrencilerinin düşündüğü şey bu oluyor. Tabii bir işin içine giriyorsunuz, öyle bir dünya yok gerçekten. Ve ben hem Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin o dönem çok renkli ve eğlenceli bir yapısı olmasından kaynaklı nedenler, hem evimin okula çok uzak olması ve yolda harcadığım 4-5 saatlik bir zaman dilimi, hem de bölümün daha farklı bir çalışma disiplini istemesinden dolayı bayağı dağıldım. Ve ilk dönemde yanlış hatırlamıyorsam 5-6 dersten kaldım. Sonrasında bir sistematik oturtmaya başladıktan sonra mesela ikinci sene 12 ya da 13 ders alıp vermiştim ve 3.17 ile bitirdim lisansları. Çok parlak bir öğrenci değil ama berbat bir öğrenci de değil diyelim. Şöyle bir yol izlemiştim o dönem. İkinci sınıfta derslerimiz bazen öğlen 1'de başlıyordu. Ben her sabah 8'de okulda oluyordum. Ne olursa olsun, dersim kaçta başlarsa başlasın.
Ve metinleri okuyup önce altını çizip sonrasında notlarını çıkartıp sonra o notları kendi içerisinde anlamlı bir hale getirip haritalandırmaya başlamıştım. Çünkü amaç şey değil ya, John Locke ne dedi? Yani böyle bir şey için felsefeyle ilgilenmiyorsunuz aslında. Ortada bir problem var ve o filozoflar, o kitaplar belirli problemlere yanıt vermek için yazılmışlar. Ve o yanıtları sen tıpkı bir sanat küratörü gibi derleyip toplayıp birbirleriyle ilişkilendirerek bir bağlantısallık yaratmalısın ki o soruya ilişkin bir perspektif kazanasın. Ve kendi yanıtını vermeden önce tarihin en büyük dahileriyle bu soruya en güzel yanıt vermiş insanlarla buluşuyorsun. Hem düşünmenin yöntemlerini görüyorsun, hem ilham alıyorsun, hem de tekerleği yeniden icat etmiyorsun. Çünkü zaten belirli bir yere doğru gelinmiş düşünce tarihinde. Ve benim henüz lisansta kavradığım şeylerden biri buydu bence. Haritalandırma yöntemiyle ancak ilerleyebilirim. Aksi takdirde ya ben bu bilgileri ezberleyeceğim ki bu zaten bilginin tanımına da biraz ters, enformasyon olarak bende kalacak ve ben ancak Heidegger bunu dedi, Kant bunu dedi, John Locke bunu dedi seviyesine kalacağım. Ya da bu metinleri okuduktan sonra kendi kitabımı yazacağım. İyi bir okuyucu olmak aslında biraz metni değiştirmeyi gerektiriyor. İyi bir yazar olmayı da gerektiriyor. Kendi kitaplarımızı yazmayı gerektiriyor. Bu bakış açısı bende sezgisel olarak lisansta kurulmaya başladı. Bölümün bana armağanı oldu aslında. Beni böyle bir düşünme serüvenine itmişti. Şimdi durduğum pozisyondan geriye doğru bakınca da şey diyorum. Ne kadar güzel bir şey öğrendim lisansta. Beni böyle bir şey öğrenmeye itti ve ben artık bütün disiplinlerde benzer bir okuma metodu kullanıyorum diye. Böyle özetleyebilirim lisanstaki süreci.
Peki mesela sanat tarihinde de yüksek lisans yaptığını hatırlıyorum. Orada da aynı şekilde haritalandırma metodunu mu uygulardın yoksa farklı kattığın şeyler olmuş muydu?
Bu çok güzel bir soru. Çünkü sen bunu sorduğunda şunu fark ettim. Sanat tarihinde biraz değil, biraz değil, bayağı ezberlemen de gereken şey oluyor. Yani doğrudan sana dönem, akım, sanatçı ismi soruluyor. Dolayısıyla felsefedekinden biraz daha farklı bir şekilde sanat tarihi çalışırken böyle klasik öğrencilerin yaptığı gibi not alıp onları ezberlemek gibi bir pratiğim vardı. Ama bu haritalandırma tekniğinden dolayı ya da daha doğrusu şöyle de diyebiliriz. Ben felsefe çıkışlı bir sanat tarihi öğrencisi olduğum için insanlardan farklı ilerlediğim bir yer oluyordu. İstemesem de ben sanat tarihinde öğrendiğim her şeyi felsefeyle ilişkilendirmeye çalışıyordum. Biz yüksek lisans yaparken İstanbul Üniversitesi'nde yaptım ben bu arada. Bilimsel hazırlık almıştık. Yani lisansı sanat tarihi olmayan öğrenciler için bir hazırlık programı. Ve lisans öğrencileriyle ortak derslerimiz vardı. Kocaman böyle ahşap amfilerde derse giriyorduk. Benim mesela sorduğum sorular ya da ilerlediğim yol hep şey oluyordu. O dönem 17. yüzyılda da düşünce dünyasında böyle bir şey var. Bir filozof da böyle söyledi. Acaba bunun nedeni Zeitgeist'tan dolayı böyle olması olabilir mi? Ben sürekli bu iki disiplin arasında gidip geliyordum. Ve sonrasında zaten hem felsefede hem de sanat tarihinde yazmış olduğum master tezleri ne felsefe tezi ne sanat tezi mesela. Estetik ve sanat kuramı üzerine çalışmalar. Orada da mesela bağlantısallık işin içine girdi. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu bağlantısal çalışma biçimi benim alameti farikam oldu. Bugün de mesela Felsefenin İzinde Yolculuk projesi ve içerik üretiminden dolayı geri dönüyorum. Zihin felsefesinde bir şey çalışırken Budizmle ilişkilendirmeye çalışıyorum bu defa onu. Yani hep bir disiplinler arası, gelenekler arası, giden gelen tarzda bir düşünme biçimim var.
Çok güzel. Bu da özellikle zaten senin lisanstan, yüksek lisanstan ve doktora sürecinde ben şeyi hatırlıyorum. YouTube sürecine başladığında sana bir çok fazla faydası olmuştur. YouTube'a başladığında buradaki o teknik becerileri öğrenirken kastettiğim Premiere Pro'lar, video editleme programları, bu sürecin nasıl geçti?
<laughs> Çok güzel. YouTube'dan önce bilgisayarda yapabildiğim iki şey vardı. Word açıp yazı yazabiliyordum ve internetten tarayıcı kullanıyorum, bu kadar.
Tövbeler olsun.
Hatta şöyle bir şey itiraf edeceğim. Ben üniversite 1. sınıfa kadar falan Facebook'a karşıydım. Facebook hesabım yok. Ve bugün bir kitap tamamladım. Çalınan Dikkat Neden Odaklanamıyoruz diye muazzam bir kitap. Orada da şunu fark ettim. Lise hayatım çok renkli ve çok otantikti. Çünkü ben sosyal medya kullanmıyordum. Benim dönemimde yeni yeni kullanılmaya başlamıştı. Ben milenyum çocuklarındanım. 92'de doğdum. Ve bende şey yoktu. Lisedeyken sürekli her bir şeyin fotoğrafını çekmek, benim fotoğrafımı çekmek, bunları paylaşmak gibi bir alışkanlık yoktu ve ben hatta Facebook hesabı açmamaya direniyordum. Neyse, bambaşka bir yere gitti konu. Özellikle bir sosyal medya bilgim de çok fazla yoktu demek istiyorum. Sonrasında YouTube'u da bence bu kadar geç keşfetmemin sebebi bu. Yani ben ilk YouTube videosunu 2018 Ekim ayında paylaştım. Ben başladığımda bile bilgi içeriği üretmek çok popüler bir şey değildi. Evet, ama birkaç kişi vardı. Yani 2013'te, 2014'te makyaj kanalı açan Türkiye'de insanlar vardı. Bilgi içeriği üreten kanallar vardı. Benim alana bu kadar geç girme sebebim, ben YouTube'u sadece müzik dinlenilen bir yer zannediyordum. Yani hesap açmak, kanal açmak, böyle bir bilgim gerçekten yoktu. Forumlarda da dolanan bir insan olmadığım için tırnak içinde o tech guy değildim hiçbir zaman. Sonrasında bir gün YouTube'da nasıl olduğundan bile emin değilim. Yani bir belgesel mi, bir dizi bölümü, herhangi bir şey ararken birine rastladım. Muhtemelen Barış Özcan'dı bu arada. Ve bir bireyin kendi kanalını açmış olmasına çok şaşırdım. Sonra bir iki video daha gördüm. Kanalıma abone olun falan diyor insanlar. Ne diyor bunlar dedim. Yani anlamadım hani ne kanalı, ne oluyor burada? Ve gördüğüm an şunu dediğimi hatırlıyorum Emre. Benim bunu yapmam lazım. Evet ya, benim yapmak istediğim ve yapabileceğim şey bu. Çünkü ondan önce Instagram daha yeni yeni popülerdi. Hatta Instagram'da hikaye böyle o dönem çıkmıştı diye hatırlıyorum. Ben bir öğrenciyim sanat tarihi bölümünde ve insanlara Instagram storylerde şey anlatıyorum. Tevrat'ta böyle bir hikaye var. Bu hikayeden dolayı böyle bir resim varmış. Ya zaten toplam 700 tane takipçim var. Onlar da arkadaşlarım. Ne anlatıyorum ben insanlara, değil mi? Tevrat ve resim hakkında. O zamanlar arkadaşım olan, şimdilerde görüşmediğim biri şey demişti.
Ne kadar gösteriş meraklısın. Derste öğrendiğin şeyleri Instagram'da anlatıyorsun. Aslında anlamadığı şey şu. Ben öğrendiğim, okuduğum şeyleri paylaşmak konusunda ciddi bir dürtüye sahibim. Onları bağlantılandırıp anlatmak beni çok heyecanlandırıyor. Ama bunu nerede yapacağımı bilmiyorum. Çünkü kimse bana Dilara YouTube denilen bir yer var, senin gibi insanlar orada içerik üretiyor demedi. O yüzden bazen gerçekten çevrenizden size söylenilen şeylere kulak asmamanız gerekiyor. Ve ben hani YouTube kanalım olabileceğini fark ettikten sonra dedim ki bu nasıl mümkün, nasıl yapacağım? Bir kameraya ihtiyacım var. 2, video çekmeyi öğrenmem lazım. 3, arkadaşlarımdan bana yardımcı olabileceğini düşündüğüm reklamcılar var, video kurgu, edit yapan insanlar var ama bunu benim öğrenmem gerekiyor. Ve ben teknoloji konusunda çok yetersizim. Ama bir şeyi gerçekten isteyince ve onun senin için çok doğru olduğuna emin olunca ve ondan başka bir çaren olmadığını da düşününce, bu çok önemli bir yerdi bence, bir şekilde öğrenmeye başlıyorsun. Yine de ben YouTube kanalı açacağım galiba ben dediğimde 2017 Aralık'tı. İlk çevremdeki insanlara, arkadaşlarıma gidip dedim ki ya ben bir kanal açıp sanat kültürü anlatacağım. Felsefe de demiyorum bak çünkü en başında emin değildim. Daha çok böyle genel kültür içerikleri anlatırım diye düşünmüştüm. Herkes şey dedi ya hani Türkiye burası çok ilgi görmeyebilir, hayal kırıklığına uğrama yine de yap, hobin olur. İşte seninle aynı şeylere ilgi duyan 400-500 kişi tanışırsınız, kulüp olursunuz. Ben de bunu anlamlı buldum ve kanalı açmam yine de bak 10 ay sürdü. Çünkü o arada şey düşünüyorum. En iyi kamerayı almam lazım. En iyi 100 içeriği listelemem lazım. En iyi bilmem neyi öğrenmem lazım. Yani o an şeyi bekliyorsun. Bunun için yeterli olacağın aşamayı bekliyorsun. Orada 10 ay geçti. Ve ben YouTube kanalımı açtığımda ne en iyi kameram vardı ki kameram bile yoktu. Ödünç kamerayla başladım. Hiçbir şey de bilmiyordum. Yani başlamadığınız sürece öğrenemiyorsunuz zaten. Rumi'nin de dediği gibi yola çıktıktan sonra yol sana görünüyor. Çünkü başlarken hazırlamayı düşündüğüm ilk 20 içerikten hiçbiri felsefe içeriği de değildi bu arada. Ben 3. 4. içerikte hasbelkader felsefe neden Yunan'da değil Mısır'da başladı diye bir video çektikten sonra insanlar bana aa sen felsefede lisans, yüksek lisans yapmışsın, bize bunu anlatsana falan dedi. Ve ben o arada fark ettim ki aa böyle bir şey var, ihtiyaç var, felsefe kanalı yok. Bunu ben yapabilirim diye düşünmüştüm. Yani bekleseydim daha çok beklerdim muhtemelen. O yüzden o noktada işe başladıktan sonra hızlıca öğrenmeye başladım. Çok uzattım, soruna dönersem. En başta arkadaşlarımdan video kamera ödünç aldım ve çok başarılı video kurgu, videographer iki arkadaşım var. Onlar böyle çok ünlü sanatçıların kliplerini falan yapıyorlar şu an. Onlara söylediğimde biz seni destekleriz dediler. Yani biz kurgularız bunu. Ve ilk 1-2 videomu onların evinde böyle saatlerce onlar gözümün önünde kurguladılar. Çok Minnettarım hala onlara. Ve o noktada ben Çisem'le Osman isimlerini de anayım burada. Onları izlerken işi öğrendim. Sonra dedim ki ben sizi her hafta böyle yoramam. Hani bağımsız bir şekilde kendim yapmam lazım. Evde o dönem yaptığım işten istifa ettim. İstifa ettiğim için param kalmadı. Kendi evimi kapattım. Pılımı pırtımı topladım, aile evine geri <laughs> döndüm ve odama kapandım ve bilgisayarım da hiç yeterli değil. Kamera ödünç bir şekilde YouTube'a başladım. Hal böyle olunca YouTube'dan oradan buradan bakarak önce Premiere kullanmayı öğrendim. Sonra kamerayı çalıştırmayı öğrendim falan filan ve ilerledim. Şu an 4-5 tane tasarım programı kullanmayı biliyorum. Buraya kadar geldik. Yani 500 aboneden 500.000 aboneye geldik. O yüzden benim için de çok beklenmedik bir yolculuk oldu.
Vallahi bence gurur duyulası bir yolculuk. Peki bu 5 yıllık süreç içerisinde şimdi bazı hızlandırıcılardan bahsettim. İşi bilenden, işi bileni gözlemlemek, mükemmelliyetçiliği bir kenara bırakmak. Bunun dışında farklı kullandığın öğrenme sürecini hızlandıran şeyler oldu mu? İşte bu soruyla birlikte kaydın ilk kısmının sonuna geldik. Bir sonraki bölüm yarın yayında olacak. Dilara'nın öğrenme süreçlerini nasıl tasarladığı, bu süreçte hangi felsefi düşünürlerden etkilendiği ve hayat boyu öğrencilere tavsiyeleri gibi konu başlıklarına değineceğiz. O zamana kadar bol bol öğrenme dolu günler. Bu bölümün sonuna geldik. Bahsi geçen makalelere ve diğer kaynaklara erişmek istersen açıklamalara göz atabilirsin. Yeni gelen bölümleri taze taze dinlemek için takip et, hatta zil ikonuna şimdi bas. Bol bol köpüklü ayran içmen dileğiyle. Kendine iyi davran.